Herkese merhaba. Bugün yirmi yedi Ekim Cuma. Yarın biliyorsunuz Boğa burcunda bir ay tutulması gerçekleşecek. Bu sefer bu ay tutulmasından değil de bu ay tutulması sırasında gökyüzünde olacak birkaç transit ve açıdan bahsetmek istiyorum. Bunların ay tutulmasına nasıl etki edebileceği hakkında bir şeyler söyleyeceğim. Bir de kendi haritamdan bir örnek vermek istiyorum. Çünkü bu ay tutulması zamanı e, gezegenler benim natal gezegenlerimle çok enteresan bir şekilde açılar yapıyor. Onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi tam tutulma zamanı biliyorsunuz, daha önce söylemiştim çünkü e, Mars'la Merkür Akrep Burcu'nda kavuşum halinde olacaklar. Nasıl olacaklar? Mars on bir derecede olacak. Merkür de on derecede olacak. E, bunu kavuşum kabul edebiliriz. Bir derece olsa da aralarında. Ve tam karşılarında da on bir derecede Boğa burcunda Jüpiter olacak. Yani Güneş tutulma, şey, ay tutulması gerçekleşirken Mars'la Merkür Akrep'te kavuşacak ve tam on bir derecede tam karşılarında da Boğa burcunda Jüpiter olacak. Bu birinci etki. İkincisi de e, tutulma beş derecede olacak. Yani Güneş Akrep burcunda beş derecede olacak. E, Ay da Boğa burcunda beş derecede olacak. Şimdi ben bugün Merkür-Jüpiter kavuşumu ve bu kavuşumun e, Jüpiter'e yapmış olduğu karşıtlığın ay tutulmasını nasıl etkileyebileceği hakkında bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi kendi haritamı da dönecek olursam, e, hepinizin bildiği gibi <laughs> ben Başak Burcu'yum. Müteakip defalar bunu söyledim. Yani Başak yükseleniyim, pardon. E, üçüncü evim Akrep dolayısıyla ve üçüncü evimde tam beş derecede Uranüs var. Yani bu ay tutulması tam benim e, Uranüs'ümle, e, yani natal Uranüs'ümle, benim Uranüs'ümle demek istemiyorum. Bu çok yanlış bir terim ama şimdi böyle kullanalım. Başka türlü söyleyemiyorum. E, ya da natal Uranüs'ümle e, çok büyük bir etkileşim içinde olacak. Yani ay tutulma zamanı tam Uranüs'üme bir karşıtlık yapacak. Güneş de Uranüs'ümle kavuşum halinde olacak. Bu yetmiyormuş gibi yine Akrep Burcu'nda natal haritada, doğum haritamda Venüs on bir derecede. Ve bu tutulma sırasında da Merkür ve Mars kavuşumu tam benim natal Venüs'ümün üstüne geliyor. Ve bunlar hep beraber Boğa burcundaki Jüpiter'le bir karşıtlık yapıyor. Tabii bunları görselli olarak anlatsam çok daha iyi olurdu. Ama yani astrolojiyle ilgilenenler bunu kafasında e, canlandırabilirler. Yani şunun için söylüyorum. Sizin de eğer bu beş derecede, on bir derecede Boğa burcunda, Akrep burcunda veya bunlara kare yapan, üçgen yapan e, burçlarda gezegenleriniz varsa bu tutulma zamanı bu söyleyeceğim etkileri bir şekilde siz de etki, e, etkilerini hissedebilirsiniz. Ben şimdi neler hissedebileceğime dair bazı yorumlar yapmak istiyorum ki bu çok kolay bir şey değil. Çünkü çok çok karmaşık. Hem Güneş'le Uranüs kavuşuyor, hem Ay e, natal Uranüs'üme karşıtlık yapıyor. Mars'la Merkür kavuşuyor.
Onlar Jüpiter'e karşıtlık yapıyor. Ayrıca benim natal Venüs'le karşı, e, kavuşuyorlar. Yani hem önce transit olarak e, gezegenleri değerlendirmek, sonra da natal haritanıza göre yorum yapmak zorundasınız ki bu çok kolay bir şey değil. İşte bugün onu e, biraz yapmaya çalışacağım. Şimdi e, bir de şunu söyleyeyim. Tutulma etkileri öyle, yani şu anda anlatacağım şeyler hemen o tutulma olduğu zaman böyle zınk diye e, olacak diye bir şey yok. E, sonuçları önümüzdeki birkaç aya kadar e, yayılabilir. E, onu da baştan söylemek lazım ki öyle bir beklenti içinde e, olmayın. Ama daha önceki videolarda söylediğim gibi yani bu e, boğa akrep eksenindeki son tutulma olduğundan böyle birikmiş bir enerjinin sonlanması e, şeklinde etki edebilir. Yani büyük bir döngünün, büyük bir döngü dediğim de yani on sekiz aylık bir döngünün sonlanması şeklinde e, dediğim gibi bunlardan daha önceki videolarda bahsetmiştik. Şimdi önce muhtemel transit etkilerden bahsedeyim. Yani Mars Merkür kavuşumu Akrep'te ve bunların ikisinin e, Jüpiter'e yaptığı karşıtlık nasıl etkiler verebileceğini anlatmaya çalışayım. Bu videonun başlığında nasıl yapacağım onu da bilmiyorum. <laughs> Ee, bakalım. Yani eğer o başlık çok karmaşık gelirse anlatmak istediğim şey şu. Ee, Mars Merkür kavuşumu Akrep'te, e, tutulma zamanı Boğa burcundaki Jüpiter'e karşıtlık yapacaklar ve bu e, kavuşum ve karşıtlık e, tutulmayı nasıl etkileyecek? E, kendi haritamdan bahsedecek olursam da sonunda ondan bahsetmeyi e, düşünüyorum. Yani beni çok etkileyecek e, bir tutulmaya benziyor. E, yani nasıl etkiler göreceğimi e, önümüzdeki dönemde e, sizlerle paylaşayım diye söylüyorum. Yani şimdi söyleyeceğim etkileri eğer görür, görürsem e, birkaç ay içinde sizlerle de paylaşmak istiyorum. Ama benim üç ile altı arası, yani düşen evlerde oluyor. O çok etkilerini direkt hissetmeyebilirim. Zaten soyut bir ev, yani düşünce evi. E, lower mind, higher mind, e, üç dokuz. E, onun için yani etkilerini somut bir şekilde dillendirmek kolay bir şey değil. Ama e, mümkün olduğu kadar örnekler vermeye çalışacağım. Bu verdiğim örnekleri de kendim deneyimlersem eğer sizlerle paylaşacağım. Böylece e, check etmiş oluruz yani. E, kontrol etmiş oluruz. Doğru mu değil mi? Olacak mı olmayacak mı? Şimdi çok uzun bir girizgahtan sonra Merkür Mars e, kavuşumu Jüpiter'e zıtlık yaptığında neler bekleyebiliriz? Önce Merkür Mars kavuşumundan biraz bahsedelim. Daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Bugün biraz daha detaylandıralım. Doğum haritasında da yani Merkür Mars'ı kavuşum halinde olan insanlar da bunu dinleyebilir veya Jüpiter'le karşıtlık yapanlar. Ee, Merkür, Merkür sporla alakalıdır. Ee, yani Atletizmle, e, hareket, gençlik gezegeni olduğu için Mars'la birleştiği zaman da başarılı sporcular, atletler ortaya çıkarır. Ya da mücadele isteyen sporlar. Merkür spor, Mars mücadele. Yani böyle e, ekstrem spor yapanlar falan olabilir. Dövüşçüler, kafes dövüşçüleri, güreşçiler e, olabilir. Ya da atletler e, veya ne bileyim böyle bungee jumping falan e, yapan, yani böyle adrenalini yüksek, Mars enerjisi yüksek olan hareketli e, sporlar e, vurgusu verir. Dolayısıyla e, yani bu Merkür Mars kavuşumu Jüpiter'le karşıtlık yaptığı zaman bu sporla uğraşan insanlarda da bir başarı falan durumu beklenebilir. Bunu biraz sonra söyleyeceğim. Şimdi Mars'la e, Merkür'ü değerlendirelim. Çok fazla dağılmayalım. Ayrıca hep söylüyorum, Mars kesmek, Merkür zeka, keskin zeka getirir. Onun için e, teknik beceriler isteyen işlerde başarılı olur Merkür'le Mars e, kavuşumu olanlar. Ya da analitik beceriler, işte matematikçiler, e, mühendisler ya da böyle doktorlar gibi e, kesip biçip ama analiz edenler, yani operatör doktorlar falan, özellikle akrepte olduğu zaman e, Mars, Merkür e, bu tip e, özellikler de verebilir kişiye. Veya Akrep Burcu hep araştırmak, derinlere inmektir. Mars, Merkür de öyle. E, bir şeyleri çok fazla araştırma tutkusu getirir. Derinlere inme. Onun için böyle araştırmacı gazetecilik, editörlük ya da böyle onu kes, copy paste, onu oraya al e, gibi e, ya da dedektifler, psikologlar, böyle e, görünenin altındakini arayan insanlar, özellikle akrepte Mars-Merkür kavuşumu e, bunları gösteren bir etki olabilir. Tabii ki, ki tartışmacı olurlar. Yani Merkür iletişim, e, Mars sert, e, keskin bir dilleri olabilir. Şimdi bunun Jüpiter'le karşıtlık yaptığında nasıl bir etki vereceğini konuşacak olursak, e, ilk bakışta güzel gözüküyor tabii. Jüpiter nereye e, karşıtlık ya da nereye bir etki etse oraya bir fayda getirir. E, güzellik verir, e, genişletir, bir benefik sonuçta, kolaylaştırır işleri. E, o zaman bu karşıtlık için ne söyleyebiliriz? E, demin dediğim gibi yani o sporla ilgilenen, atletik ve mücadele isteyen bir aktiviteyle e, ilgilenenler için başarı vaat eder. Çünkü Mars, Merkür sporcu, atlet ya da e, mücadeleci iş yapan karşısına Jüpiter geldiği zaman böyle bir zafer vurgusu getirir yani. E, ne bileyim e, mesela bu haftaki atıyorum Türk, Türk Turkcell Spor şey Süper Lig'de e, rekor gol olabilir falan veya dünya Avrupa'nın herhangi bir yerinde atıyorum, sadece futbol değil yani birçok e, alanda yani böyle E, aktivitelerde başarı. Tabi bu sadece spor değil, mental olarak da yani e, bir zafer elde edebilirsiniz. E, sesinizi daha iyi duyurabilirsiniz. E, iletişim beceriniz artar, kuvvetlenir. E, yani bu konularda olumlu etki verir Jüpiter. E, veya e, başarı getireceği gibi kutlama da getirebilir yani. E, mesela uzun zamandır bir mental olarak bir şeyle uğraşıyorsunuzdur. E, onu çözebilirsiniz. Onun kutlamasını yapabilirsiniz. Bu duygusal bir konuda olabilir. Akrepte oluyor sonuçta. Ee, yani duygusal olan bir konuda da bir başarı ve zafer vaat edebilir bu durum. Ee, yani bir şeyi daha iyi anlamaya başlayabilirsiniz. Ee, bir netleşir bazı düşünceler belki. Ee, ya da ne bileyim böyle sanatsal bir faaliyeti de daha iyi anlamaya başlayabilirsiniz. Ya da iletişim isteyen bir şey. Mesela gitar çalıyorsunuz, pratik ediyorsunuz, daha iyi çalmaya başlarsınız. Veya dil öğrenmeye çalışıyorsunuzdur, konuşmaya başlarsınız e, gibi. Yani Jüpiter'in karşıtlığı bu durumda olumlu şeyler verir. Ama e, gölge tarafından bakacak olursak her zaman bu Jüpiter Mars, Jüpiter Merkür karşıtlıkları yani çok fazla gaz verir, çok özgüven verir e, insana. Yine duygusal ve mental olarak bu Akrep Boğa aksında konuştuğumuz zaman kendi düşüncelerimizin en doğrusu olduğunu e, düşünme eğilimi getirebilir. Çünkü Jüpiter abartır yani. Merkür düşünceler, Mars e, irademiz. Yani bunların çok e, kuvvetli olduğunu e, düşünürüz. Onun için baş, başkalarını küçümseme e, tavrına girebiliriz veya akıl vermek gibi. Yani kibirli düşünceler, Jüpiter kibir, Merkür düşünceler getirebilir. Yani Mars'ta işin içine sokarsak, Mars cinsellik olarak bakarsak da Mars şu an Akrep'te mesela. Mesela cinsel gücünüzü çok abartmak e, eğiliminde de olabilirsiniz. E, bundan gurur duyabilirsiniz. <laughs> Sonra rezil olabilirsiniz. E, gibi bir durum. <coughs> Analitik becerileriniz artar demiştik. Mars-Merkür kavuşumunda böyle detaylara inmek, incelemek, araştırmak, kesip biçmek demiştik. Şimdi Jüpiter bunun karşısına geldiği zaman da e, Jüpiter de tam tersini birleştiren, bir o, kural koyan, unify eden böyle e, yani tam kesip biçen, analitik eden bir şeyin karşısında birleştirici bir kanun koyan Jüpiter var. Buradan da şöyle bir sonuç çıkarabiliriz. Yani bir konuda bir analiz yapıyorsunuzdur, bir şeyi anlamaya çalışıyorsunuzdur. Onu artık bir kurama dönüştürebilirsiniz. E, yani bir, bir anlayış geliştirebilirsiniz o konu hakkında. Yani parçaları bir araya getirip büyük resmi görebilme becerisi getirebilir. Ama e, bunu yaparken Bazı şeyleri de hayatınızdan ya da analiz ettiğiniz şeyden çıkarmanız da gerekebilir. Yani hem analiz ediyorsunuz, biçiyorsunuz, kesiyorsunuz, bazı şeyleri atıyorsunuz, ondan sonra hepsini toplayıp genel bir görüş elde ediyorsunuz gibi. Ee, mesela bu inançlar konusunda uygulayabiliriz bunu yani. Birçok dini inancı, görüşü e, incelemişsinizdir. Size uygun olanlarını almışsınızdır. E, Uygun olmayanlarını çıkarmışsınızdır. Ona göre bir inanç sistemi oluşturabilirsiniz. Veya astrolojiyle ilgileniyorsunuz. Bir sürü astroloji e, okulu var ya da yolu var diyelim. İşte Hellenistik, modern astroloji, evolutionary astroloji, bir sürü şey. E, bunların hepsini araştırıp hangilerinin size uygun olduğunu görüp ona göre bir e, yol almak e, gibi bir durum getirebilir. Bir de bu karşıtlık tabii e, sizi entelektüel ve ruhsal olarak ne motive ediyor? E, bunu anlamanıza sebep olabilir. Nasıl? Yani bir yolda yürüyorsunuz, bir şeye inanıyorsunuz. Yani bir, bir görüşünüz var. E, o daha net hale gelebilir. E, bu Jüpiter karşıtlığıyla. Yani e, bir konuya daha fazla odaklanmaya karar verebilirsiniz. E, yani Merkür Mars Akrep'te bir konuya odaklanma, Jüpiter onu arttırabilir. E, yani bir, bir konuya inanan biri de olabilirsiniz. Bir konu hakkında belli bir şekilde düşünen biri de olabilirsiniz. Yani o konuda sizi ne çok, en çok ne besliyor ona karar verebilirsiniz. Şüpheleriniz ortadan kalkabilir. Ee, ama bunu yaparken de işte o Jüpiter karşıtlığından dolayı böyle kendini beğenmiş bir tavır da alabilirsiniz. Her şeyi buldum, biliyorum e, gibi bir durum da yaratabilir. Zaten malum kolektif alana baktığımız zaman böyle bir cancel culture diye bir şey var. Ee, beğenmediğini fikrini hemen atıyorsun hayatından, çıkarıyorsun. Yani en doğruyu herkes kendi biliyormuş gibi bir durum var. Kendi doğrusuna karşı birisi bir şey söylediği zaman hemen onu hayatından çıkarmak gibi bir eğilim deniyor bu cancel culture'a. Ee, bu kendi yani bu durum bireysel hayatınızda da tezahür edebilir bu açıdan dolayı. Onun için böyle dogmatik düşünceler, fanatiklik e, özellikle politik ve dini alanda e, getirebilir. Onun için biraz geniş düşünmeyi öğrenmeniz gerekebilir ki bu geniş düşünmeyi de sağlar Jüpiter-Merkür karşıtlığı. Sadece kendinizi beğenmeden, beğenmiş bir tavırla yapmamanız gerekebilir. Bir de sizi motive edecek insanlar çıkabilir karşınıza. Böyle mentörler, hayat koçları, e, ne bileyim e, terapistler, e, gurular, yani Jüpiter e, bunlar çıkarabilir. Rol modelleri. E, mesela bu spor alanında da olabilir, inanç alanında da olabilir. Yani size bir disiplin sağlayacak ama aynı zamanda sizi geliştirecek bazı insanlar çıkabilir karşınıza. Ee, Bu açı sayesinde tabii bu tutulmaya da bunu bağlayarak söylüyorum. Tutulma sonuçta bir dönemin kapanışı. Bundan sonraki dönemde de olabilecek şeyler olabilir bu etkilerle. Ee, bu söylediklerim yani bu hafta sonu gerçekleşecek, yarın gerçekleşecek olan e, Mars, Merkür, Jüpiter'e yaptığı karşıtlık açısının muhtemel etkileri olacak. Şimdi bunu Boğa ay tutulmasına bağlamaya çalışalım. Burası biraz zor tabii ki. Şimdi daha önceki videomda da söylemiştim. Boğa ay tutulması e, bize bu boğa demek hep bedensel, tensel keyifler demektir yani. E, güvenlik demektir, e, istikrar demektir. E, yani bu tensel ihtiyaçlarımızın gölge yanlarıyla bizim yüzleşmemizi sağlayabilir bu tutulma. Tensel ihtiyaçlar nedir? Boğa'daki ay tutulması. Tam karşısında Mars, Merkür var. E, Akrep'te bunları inceliyor. Akrep daha tinsel, daha ruhsal, e, e, duygusal bir burç. E, diğeri daha maddesi, maddesel bir burç. Yani bu ikisinin arasındaki bu tutulma e, gölge yanları incelememize sebep olur. Yani mesela bolluk demek, boğa huzur demek, finansal refah demek, yemek demek, içmek demek, keyif demek, güvence demek, <coughs> stabilite demek. Ama bunların gölge yanları neler? Atalet, tembellik, durgunluk, boğa, e, esnek olamamak, e, ya da akrep boğa arasında düşünecek olursak arzular mı, şehvet mi? Yine boğa, akrep. Güvende hissetmek mi boğa, sahiplenmek mi? Veya tutuculuk mu? Yani hepimiz aslında o ilk boğa temalarının peşinden gideriz. Keyif, işte bolluk, refah, e, finansal özellik, yemek, içmek. E, ama bu tutulma enerjisi e, bu bedensel yani tensel arzularımızı e, arzularımıza daha derinden bakmamıza e, sebep olabilir. Bunları analiz etmemiz yani. O Mars Merkür'ün e, Akrep'teki durumu buna sebep olabilir. Şimdi bunun işin içine boğadaki Jüpiter'i de katarsak e, Jüpiter de şöyle söylüyor olabilir bize. Yani bu gölge yanlarından, boğanın gölge yanlarından e, tamamen kurtulmaya çalışmak da çok sağlıklı bir e, davranış olmayabilir diyebilir bize Jüpiter boğada. Yani e, tamamen saf olmak, e, işte en doğruyu yapma peşinde koşmak, şehvetten uzak durmak, açgözlükten uzak durmak, sahiplenmekten tamamen e, kurtulmak da çok sağlıklı olmayabilir. Tamamen kurtulmak yani. E, yani bu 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 özelliklerden tamamen kurtulup saf, tertemiz bir insan olmaya çalışmak da o e, tensel e, şeylerin içinde boğulmakla, yiyip içmek, şehvetin peşinde koşmak kadar tehlikeli olabilir veya sağlıklı olmayabilir diyor olabilir Jüpiter. <laughs> Umarım tam anlatabilmişimdir. E, yani bu Akrep'teki Mars-Merkür kavuşumu bizi bu konuda e, aydınlatmaya çalışıyor olabilir. Dengeleme e, gerektiğini söylüyor olabilir. E, yani biraz daha somutlaştırmaya çalışayım. Yani bu boğasal arzularımız var ya, huzur, bolluk, refah, keyif, e, saflık gibi duygularımızın <coughs> gölge yanlarına bakma ihtiyacı. Bu nasıl olacak yani? Huzurum, refahım, keyfin peşinde koşarken bunların gölge yanlarına bakmamız gerekiyor. Yani o Jüpiter'in birleştirici etkisinden bahsetmiştim ya. E, o araştırmacı ve e, inceleyici Mars Merkür'ün bununla birleştiğindeki etkisini bu şekilde anlatabiliriz. Umarım kopmamışsınızdır. Biraz e, dağıldım gibi gözüküyor ama e, yani biraz daha somutlaştırmaya çalışayım. Yani sürekli tıkınmak mı, yemek yemek mi? Yoksa biraz daha e, aralıklı oruç tutup e, bu konuda biraz disipline girmek mi? Maddiyat peşinde koşmak mı? E, ruhaniyet peşinde koşmak mı? E, sahiplenmek mi? E, akrep gibi paylaşmak mı? E, biriktirmek mi? Harcamak mı? Derinlik mi? Akrep gibi yüzeysellik mi? Boğa gibi. İstikrar mı? Boğa gibi sahiplenmek mi? Tensel mi? Tinsel mi? Tensel boğa, tinsel e, akrep. E, yani bu iki tarafında bir tarafın iyi olması ya da doğru olduğu anlamına gelmiyor. E, sadece bu konularda biraz kafa yorup dengeleme yoluna gideceğiz. Yani bu son tutulma, e, akrep tutulması, e, bu konuların son defa gündeme geleceği veya bu konuları son bir defa e, bir bakış getireceğimizi gösteren bir durum olabilir. Şimdi bütün bunların ışığında benim haritama gelecek olursak da e, yani yoğun etkilerini yaşamayı bekliyorum. Zaten stabil giden bir hayatım var. Öyle çok fazla bir değişiklik olmuyor. Ama e, önümüzdeki birkaç ay bu etkileri e, tezahürünü görür müyüm hayatımda onu bilmiyorum. Dediğim gibi düşen evde oluyor. Üçüncü ev, dokuzuncu ev bunlar tam etki vermezler. Zaten düşünce evi, soyut ev. E, onu bilmiyorum ama mesela tutulan ay beş derecede natal Uranüs'üme beş derecede karşıtlık yapacak. Dolayısıyla Güneş de Uranüs'ünle kavuşmuş olacak. Yani bu düşünce evinde bu kadar Uranüs, ay tutulması, e, karşıtlık, Güneş Uranüs kavuşumu falan, yani çok büyük bir aydınlanma <laughs> yaşamayı e, bekliyor insan. E, bu bir ruhsal aydınlanma olabilir. Ruhsal aydınlanma olabilir. Çünkü Boğa burcunda e, ay tutulması oluyor. dokuzuncu evinde. E, böyle bir şey bekliyorum diyebilirim.
Ya da biraz evvel söylediklerimi e, düşünecek olursak, düşüncelerimde daha mı esnek olmalıyım acaba? Yani dokuzuncu ev boğa e, oldukça radikal, muhafazakar düşüncelere e, sahip olduğumu düşünüyorum bu son geçtiğimiz on sekiz ay e, süresince. Çok mu fazla dogmatik düşünmeye başladım acaba bazı konularda? Bu düşüncelerimi biraz daha gündelik hayata adapte etme konusunda neler yapabilirim? Ee, bir anda fikrim değişebilir ee, bu konularda. Çünkü Uranüs ay karşıtlığı böyle bir anda fikir değişimi falan da getirebilir düşünsel alanda. Tabii Mars'la Venüs e, Natal Venüs'ümle kavuşuyor on bir derecede e, Akrep Burcu'nda. E, bir de Başak yükseleniyim, yani Merkür yükselen yöneticim. Mars sekizinci evin yükselen, yükseleni, yani yükselen yöneticim de sekizinci evinin yöneticisi üçüncü evde Natal Venüs'ümle kavuşuyor. Venüs Akrep'te, zararlı konuda. Yani bu cinsellikle alakalı bir durum var. sekizinci ev cinsellik, üçüncü ev Akrep, Venüs, Akrep, Mars, Venüs kavuşumu. Ee, <laughs> seks apelim çok mu artacak acaba? Cinsel çekiciliğim tavan mı yapacak? Ee, falan gibi şeyler çıkarabilir. Yani bunu bir müşteri sorsa öyle onları söylerdim yani. Ee, tabii Jüpiter, bir de Jüpiter'e karşıtlık yapıyor yani. Ha, bu beni biraz böyle kibirli hale mi getirecek? Ee, <laughs> onların olacağını hiç düşünmüyorum ama yani kafamda atıyorum şimdi yani sembolleri biraz kafada e, canlandırmak açısından. Yani cinsel çekiciliğimin artmasından dolayı çok fazla e, kibirli mi olacağım? Ya da sadece cinsel çekicilik demeyelim tabii. Mars Venüs kavuşumu. Merkür de orada yani. Entelektüel çekiciliğim de artabilir mesela. Ee, yani Mars Venüs şey getirir. Şeytan tüyü getirir. Çekiciliğinizi arttırır. Onun için bu kadar fazla çekicilikten bahsettim. Ama tabii bu yani beşinci evde falan olsaydı daha çok öyle olurdu. Şimdi düşünsel eksende bu. Ee, yani düşüncelerden biraz daha bahsetmek lazım. Ee, yani o dokuzuncu evdeki Jüpiter etkisiyle çok fazla kendine güvenen, e, dediğim gibi böyle çok dogmatik bir kişi mi oldum acaba? Düşüncelerimi daha e, böyle uyumlu bir eksene mi oturtacağım bu süreçte? Ya da gerçekten peşinde gitmem gereken e, düşünce şekli, inanç, dokuzuncu ev konuları ne olur? E, hangilerini hayatımdan çıkarmalıyım? Biraz evvel söylemiştim ya, böyle Mars, Merkür araştırıp e, Jüpiter'in birleştirmesi, e, doğru inanç sistemini e, bulduğum noktaya mı geldim acaba bu ay tutulmasıyla? E, bunları yaparken biriyle mi tanışacağım? Bir e, guruyla mı tanışacağım? Mentörle mi tanışacağım? Veya karşı cinsten biriyle tanışacağım? <laughs> Çekiciliğimin artmasından dolayı o bana, o benim hayat görüşümde çok fazla bir etki mi yapacak? E, üçüncü evde oluyor bütün bunlar. E, yani yakın çevreyle ilişkilerimde böyle baharatlı bir döneme giriyorum gibi Mars Venüs kavuşmuş. Daha sosyal olacağımı gösteren bir vurgu. E, yeterince antisosyalim zaten. E, veya Merkür-Venüs kavuşumu, e, <laughs> birisine aşkımı mı ilan edeceğim? Venüs, aşk, Merkür ilan etmek yakın çevreden birine. Ee, yeni anlaşmalar mı yapacağım? Ee, yeni sanatsal faaliyetlerde mi bulunacağım Venüs yine Merkür'le kavuşunca? Ya da Jüpiter dokuzuncu evden Venüs'üme karşıtlık yapıyor. Çok mu para harcayacağım? Çok mu keyifler peşinde koşacağım? Böyle kafamda deli sorular yani. Ee, <coughs> ama dediğim gibi biraz daha düşünsel boyutta olacak gibi. Şunu söyleyeyim yani çok da fazla kendimden bahsetmeden, yani astrolojik olarak örnek vermek istiyorum. dokuzuncu ev ruhban sınıfının evidir. Yani kurumsal dinlerdir. Devletin dinidir. E, ya da semavi dinlerdir. İnanç olarak bakarsak. Üçüncü ev ise e, biraz daha underground halkın dinidir. E, işte böyle cadılık, paganlık, witchcraft, e, Alevilik, Bektaşilik falan gibi de olabilir yani. E, yani o ikisinin arasında böyle bir gerginlik de var. E, yani bu iki alem arasında gitgeller yaşama e, potansiyelim de olabilir. E, yani bu tansiyonu deneyimleyeceğim bir döneme de giriyor olabilirim. Bu da bana şunu hatırlattı. Mesela tasavvufla çok fazla ilgileniyorum zaten. O konuya biraz daha kayabileceğimi hissediyorum. Bu kesip biçip inceleme araştırmalarından sonra bunları bir genel kurama oturttuktan sonra. Çünkü tasavvuf ikisinin tam ortasında. Hem yani İslamiyet var içinde, e, dokuzuncu ev, Kur'an-ı Kerim, ama aynı zamanda bunun okült, ezoterik tarafları da var üçüncü ev. Yani bu konuya daha, daha fazla belki e, yöneleceğim bir döneme de giriyor olabilirim. <laughs> Tabii yay burcu olunca böyle inanç konularına girince çıkılmıyor. Neyse. E, yani çok fazla kendimden bahsedip de işte e, yine bizim ilgimizi çekmiyor bunlar diye yorum yapmanızı istemiyorum. Bunları söylememin sebebi yani sizin de haritanızda eğer e, bu beş, beş derece on bir derecede e, bu söylediğim e, açı yapan kavuşumdaki gezegenlere veya tutulma e, derecesine açı yapan gezegenler var ya, bu şekilde varsa bu şekilde siz de e, değerlendirmeler yapabilirsiniz diye bunları söyledim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Videomun sonuna gelmiş oluyorum. E, hepinize güzel bir ay tutulması <laughs> diliyorum. Görüşmek üzere.